Hangi ümmettensin? Hüsamettin Parisa Hazretleri bir gün şunu anlattı sohbetinde. Mizanda günahları ağır gelen müminler topluca cehenneme sevk edilir. Ateşe yaklaşınca feci halde korkup Efendimizin ismiyle feryat etmek isterler. Ancak Muhammed ismini unuturlar. Hazreti Malik sorar onlara, siz hangi kavimsiniz? Biz kendilerine Kur'an-ı Kerim inen kavimiz derler. Öyleyse Muhammed ümmetisiniz. Ehli mahşer Muhammed ismini duyar duymaz o kadar çok ağlar ki gözlerinden yaş yerine kan akar. Hazreti Malik, iyi ama siz dünyada ağlayacaktınız der. Bugün ağlamanızın faydası yoktur. Sonra yanındaki meleklere emreder, cehenneme attırır onları. Müminler ateşe düşerken La ilahe illallah diye feryat ederler. Kelime-i tevhidin sesiyle cehennem gerilere kaçar ve uzaklaşır onlardan. Malik seslenir, ey nar, gel tut bu kimseleri ki günahları pek fazladır. Cehennem özür diler. Onları tutamıyorum ki, çünkü onlar La ilahe illallah diyorlar. Tekrar emreder. Git tut bunları. Allah'ın emri böyledir. O zaman ateş müminleri yakalar, günahları nispetinde yakar onları. Lakin yüzleriyle kalplerini yakmaya gücü yetmez. Çünkü o yüzlerde secde etmiş, o kalplerde iman etmişlerdir. O zaman Hak Teala bildiği halde ya Cebrail, ümmeti Muhammed'in hali nasıldır diye sorar. Cebrail aleyhisselam bunu Malik'ten sorup pek fenadır cevabını alır. Ve süratle Efendimiz'e varıp vaziyeti bildirir. Efendimiz bunu öğrenince cehennemin önünde koşar. Müminler onu görünce çok sevinirler. Ya Resulallah, yanıyoruz, kurtar bizi diye feryat ederler. Ve Efendimizin şefaatiyle cümlesi cehennemden çıkarılır. Kafirler bunu görünce keşke bizim de imanımız olsaydı da biz de kurtulsaydık derler. Fakat heyhat, bu ancak boş temenniden ibarettir. Çünkü küfür ehli için oradan çıkmak imkansızdır. Fi emanillah efendim.